Selam arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz diyeyim. Bugün vlog çekiyorum. Muhtemelen kanalımın ilk videosu olacak. İlk videonun günahı olmaz diyelim. Ne yapıyoruz? Bugün Tiflis'e gidiyoruz. O yüzden şimdi otogara geldim. Otogardan İbrahimlerle buluşup beraber Sabiha Gökçen'e gideceğiz. Bunu da hı, belgelemek istedim yani, böyle anı olur, güzel olur. Öyle yani. Bakın Şişko geliyor.
beş dakikalık mı yükleyeceksin?
Afiyet olsun.
Tamam.
Bize de ikram etmez misin?
Vergisi arası mı? Aynen.
Bu adamlar kim? Neci? Muavin mi?
Bunlar değnekçi.
Bizi taciz ediyorlar burada.
Hı hı.
Binin diye.
Mesela anlatacağım. Atıyorum Eskişehir'e gidiyorsun. Nereye gitmek istiyorsun? Eskişehir'e bileti alacağım. Bu abiler geliyor İstanbul, İstanbul, İstanbul diyor. Diyorsun ki Allah kahretsin İstanbul'a gitmeliyim. İstanbul'a gidiyorsun. Olay bu.
Çok mantıklıymış.
Değnekçilik mesela tabii ki. O yüzden buradalar.
Bak bir tane orada var. Bak bir tane kaptı. Aldı götürüyor.
Ne oldu götürüyor.
Yakaladı.
O mesela Maraş'a gidecekti, vazgeçti.
Yakaladı.
İstanbul'a gidiyor şu anda.
<laughs> Nergis de gelmiş. Nergis almaya gidiyoruz. Ha, oynak zilli. Bakın zilliye. Evet. Gerçek bir aşk hikayesi.
Saçına börek sürdüm bu arada. Ne?
Gel.
Aramızdaki boy farkına bakın.
Bakın biz neyiz? Koca, koca ile Maşa.
Aynen öyle.
Maya, Maşa ne o?
Senin valizlerin nerede?
Koydum aşkım şeye.
Ha.
Aşkım biraz kameraya kaldır beni de çeksin. <laughs>
Yeterince çekiyor zaten. Şimdi bineceğiz. Gideceğiz.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath that's true. I look to you and I see nothing. I look to you to see the truth. You live your life, you grow in shadow.
You'll come apart and you'll go black. Some kind of night into your darkness. Close your eyes with what's not there. Fade into you. Strange you never knew.
Evet, indik Tiflis'e geldik. Kapıdaki adam polis. <laughs> Memur Bey bizi alın.
Ee, X M.
Geldik, paralarımızı bozdurduk. Şimdi Uber çağırdık. Çağırdın mı? Uber çağırdık. Ve otele gideceğiz.
Küçücük yazmışlar İngilizceye göre.
Hı hı. Güzel. Çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Bak şurası açık galiba ama ha, nerede otel?
Maydanoz döneri gördün mü? Maydanoz döner var.
Gördüm gördüm.
Maydanoz döner mi var gerçekten?
Çekilsin.
El sallayın.
Alacağımız <laughs> otel. Otele hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Mesaj atıyoruz. Cevap veren yok. Bir de geleceğimizi biliyor bu saatte. Saat şu an beş bu arada. Sabah beş. <clears throat> Bu saatte geleceğimizi biliyorlar ama ne böyle bir kapıya bir şey koymuşlar. Kapıyı çalıyoruz çalıyoruz. Açan yok. Bir garip yani. Ee, sokakta kalmış bulunmaktayız. Yani sokakta kalmamızın sebebi de sabah olduğu için yani. Açık bir yer bulamıyoruz bir türlü. Şimdi açık bir kafe bulup kafeye gideceğiz muhtemelen. Orada oturup bir şeyler içeceğiz muhtemelen. Sonra bir adet başımızı sokacak yer bulacağız. Buluruz ama ya. Geziyoruz işte. Çok güzel bu arada yani. Burası Özgürlük Meydanı diye geçiyor ve ee, sanırım şu binaydı. Hangi bina hatırlamıyorum. İşte bir tane bina var. Bu binalardan bir tanesi sanırım bu bina. İşte bu şey parlamento binası mıymış neymiş. Evet. Şimdi biz bir tane kafe bulalım. Oraya geçelim. Böyle bir meydan. Şu binayı çok sevdim bu arada. Bayağı tatlı duruyor.
Ay burası bayağı bir gitmiş. Bak şimdi birazdan sen.
Bedeviler. Biz bedevi. Tam bedeviyiz. Sokakta kalmamız hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Çok kötü.
Değil mi? Evet, biraz kötü. Biraz kötü ama yani çok da değil.
Çok suratsızlar.
Evet, biraz suratsızlar ya.
Ay gerçekten her yerde yirmi dört saat açık bu marketler herhalde.
Suratsızlar. Böyle bir istemiyorlar sizi. İbrahim senden de alayım. Ee, sokakta kalmamız hakkında düşüncelerini.
Ya bence okey ya. Rahatsız değilim. Keşke olmasaydı.
Ne?
Keşke.
Ama bir tık soğuk ya.
Ya bir tık soğuk ama ama hiç bilmediğimiz hiç bilmediğimiz bir ülkede bazen böyle şeyler yaşanabilir ya.
Benim burnum birazdan yere düşecek gibi hissediyorum.
Ya ben çok
Mesela M G K Otel. Nasıl gireceğiz mesela biz bu kapıya? Şuraya nasıl gireceğiz?
bile zaten saat altı
Mesela buraya.
Şef rezervasyonu
oldu artık.
Nasıl girelim biz buraya?
iptal edemiyor ya zaten.
Evet. Bir daha da arasana ama.
Ya aslında sokakta kalmadık. <laughs> Biraz biz e, erken geldik de. Ama otel otel sahibine demiştik ki biz işte biz beşte orada olacağız sabahleyin, işte beşte giriş yapabilir miyiz demiştik. O da bize okey demişti yani. Ama <laughs> gittik kapıyı çalıyoruz, kimse açmıyor. Arıyoruz açmıyor. Hala açmıyor. Bir saat falan arıyoruz. <clears throat> Fabrikaya gittik. Fabrikada da oda yok. Açık değil. Normalde internette fabrika hosteli yirmi yirmi dört açık gösteriyor ama açık değil. Kaldık sokaklarda. Neyse, no problem ya. Devam ki. Sokaklar çok güzel. Size sokakları göstereyim azıcık. Sokaklar ışıl ışıl, fırıl fırıl. Şu şekilde. Bir Fransa havası var ya sokaklarda. Güzel. Yani açık bir yer bulduk. Buranın ismini ne bilmiyorum.
Louis.
Louis mi bu kafenin adı?
Dur aşkım. Evet Louis.
Louis diye bir kafe bulduk yürürken. Küçük böyle şirin.
Bu çocuk da yani bu çocuğun ikimiz birden kadraja giremiyoruz ya.
Neyse işte burada çorba içeceğiz şimdi.
Evet.
İnternet.
Çorba içeceğiz.
Ay.
Sıcak sıcak çünkü soğuk, üşüdük.
Ay.
Dın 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 dın. Böyle tatlı bir kafe. Böyle bir mantar çorbası söyledim de lapaya benziyor. Tadına bakıyorum.
Bilmediğimiz şey. Keşke marketini isteseydik biz de ya.
Gerçekten mi? Ben de yanımda krema gelmesini içinde bekliyorum açıkçası.
Tadı harbiden mantar gibi bu arada. Hiç bizim oralardakine benzemiyor.
İnşallah yanlış bir şey yapmıyoruz.
Buram buram burun çorbası.
Güzel.
Bir yere de batarız arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Yani dün gece ne yaşadık, ne oldu hiç bilmiyorum ama otelimize geldik bir şekilde. Sabah sabah kaçta geldik lan biz otele? Kaçta geldik otele? Yedi buçukta falan değil mi? İşte sabah yedi buçuğa kadar kafede oturduk. Sonra Bolt çağırdık yine. Buraya geldik. Otelimiz de şu şekilde. Böyle çok şirin bir avlusu var. Şurası otelimiz, şu çarşaf asılı şeyin ucu. Şu iki oda da otelimizin. Böyle şirin tatlı bir yer. Öyle. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Saat saat kaç? Hiç ben bakmadım saat. On buçuk falan herhalde. Aynen. Karnımızı doyuracağız değil mi? Karnımızı doyuracak yer arıyoruz. Ne yiyeceğiz? Patates kızartması.
Evet, çok mantıklı.
Yumurta. Yani. Ama soğuk yani hava. Güzel ama soğuk. İşte böyle bir girişi var. Böyle geliyorsunuz. Bu şekilde. Böyle. Birazcık derme çatma gibi duruyor ama bir otantikliği de var. Bir hoşluğu da var. Anlamadım, garip bir yer yani. Böyle bir avlu. Yer bulduk. Gidiyoruz oraya. Sokak çok güzel ya. Durun sokağa çekeyim. Sokak çok tatlı. Kamerada çok tatlı gözükmüyor ama bayağı tatlı. Böyle bir zıkkım geldi. Bunu zıkkımlanacağız. <laughs> İbrahim'de sosis var.
Verebilirim ekmeğimi.
Mamamızı yedik. Teleferiğe gidiyoruz.
Suyunu esirgemişler.
Teleferiğe bineceğiz. Ama önce teleferikten önce Saat Kulesi'ne mi gideceğiz?
Evet.
Önce Saat Kulesi'ne gideceğiz. Burada bir Saat Kulesi var. Böyle, böyle eğik büyük güzel. Oraya gideceğiz. Oradan böyle dönüp teleferiğe çıkacağız.
Toplantı yaparken iyi dinle, sonra sorma nereye gideceğiz, nereye gideceğiz.
Toplantı yapmıyorsun ki sen.
Yapıyorum.
Sen bir şeyler söylüyorsun. Biz de dinliyoruz işte. Neyse.
Toplantı işte.
Şehir çok güzel. Mimarisi aşırı güzel yani. Bayıldım. Böyle bu şekilde.
Şey çok garip değil mi? Avrupa'dan Avrupa mimarisi olması.
Bunlar da üç kafadar gidiyorlar işte. Mimari hem bayağı güzel.
Böyle bir havası var.
Şu taraf çok tatlı bir park var. Bu şekilde.
Yusuf'un suratındaki gerginlik <laughs> beni ben.
Şey, e, azıcık gerildim ben de.
Ay, telefonum ıslanır, ona
Ben.
Nehri düşebiliriz.
üzülürüm biliyor musun en çok?
Diğer türlü kabul etmiyorum. Ben yüzme bilmiyorum.
Burada bile İstiklal Marşı'nı okuduruz abim. Adam olun lan.
Believe me, like, she called me and I was on the sky. I wanted to show y'all, but I was like,
Nasıl yendiğini öğret bize bakalım hadi.
Ha, okey.
Göster.
Ben de ilk kez diyorum her şeyden önce. Ben de Instagram'ın yalancısıyım. Bunu böyle alıyorsun.
Sıcak.
Bu kadar değil. İki ısırık alıp içi su dolu.
İçinde.
Sonra emciriyorsun burayı, emikliyorsun.
Emikle bakayım.
Hı, çok sıcak.
Oo. Emikle bakayım. Bu.
Sonra Allah ne verdiyse ısırıyorsun.
Sen öğrendin mi?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Aldım. Isırdım.
Bu arada bizim mantı daha güzel.
Ne?
Tuzlu biraz.
Çok tuzlu.
Ama çok güzel.
Suyunu gelmedi.
Suyu çok güzel. Böyle
Very delicious.
Güzel değil mi?
baharatlı bir böyle et yemeği suyu gibi.
Beğenmedin mi? Ha?
Bayağı iyi.
İçi de böyle.
Ama etleri bir kötü bunların. Etleri bir kötü, yavan gibi, değişik.
Köfte ve şey, şey eti değil.
Tüy gibi değil mi?
Domuz eti değil.
Meat dediği şey demek ki bunların regular kullandıkları et domuz.
Çok güzel.
Evet.
Bu da şeyle, mantarlı.
Ama insan içinde de yani.
Oo.
Çok sarımsaklı.
Asla yiyeceğilecek bir şeyim değil bu.
Sarımsaktan dolayı mı?
Evet, çok fazla. Buram buram.
Ben sevdim. Ama ben şimdi mesela bir çılgınlık yapacağım.
Ha? Fazla geldi.
Ben şunun içindeki peyniri bunun içine koyacağım.
Ama bence kıymalı.
Bunu direkt böyle kessem bir şey olur mu?
Bence de. Hı. Şunu
Aynen bu şekilde.
Bunu da
kopartıp, elini kopartıyorsun. Yumurtaya banıyorsun.
bana bana.
Hı hı.
Ha bak, bildiğin ekmeği çok iyi.
Hmm. Ben bu işi biliyorum.
Çok güzel güzel.
Lütfen içine peynir koyup yer misiniz? Bayağı iyi.
Aşkım yetişiyor yetişiyor.
Hayatımda gördüğüm en güzel biberlik şu an elimde.
Evet.
İster misiniz karabiber?
Ben de istiyorum.
Tamamdır.
Çok basit. Ne kadar farklı.
Ben de basabilir miyim?
Evet.
Böyle basıyorsun.
Aynı şeyde banmadık demeyiz hayatım.
Bana bana yedik deriz.
Ha.
Bak bir de iyi bir yorumla.
Bunu bu şekilde böyle buna banacağım.
Ekmek çok lezzetli. Ya bu peynirli, o kıymalı bir kere.
Gibi.
Bence çok güzel bir. Ya bak birisi ağır
Hmm.
Çok
gelebilir biraz.
Bayağı lezzetli.
lezzetli.
Ekmeği gel.
Yemeğimizi yedikten sonra şurada bir tane kafe var. Şu kafe. Çok böyle aşağı iniyorsunuz buradan. Ee, böyle küçük bir kafe. Bar, kahve bardağına sizin portrenizi çiziyorlar böyle. Karikatür gibi. Ee, yemekten önce ona rezervasyon yaptırmıştık. iki saat bekleme süresi vermişlerdi bize. Yemeğimizi yedik. Oraya geldik. Onları çizdirdik. Ama şu an Nergis'in çantasında olduğu için gösteremeyeceğim şeyi. Zaten çok da çirkin çizdi. Hiç bana benzetemedi. <laughs> Şimdi ee, taksi bekliyoruz. Christmas Market'e gideceğiz. Christmas Market'i gezeceğiz. Sonra artık otele gideriz ya. Çok yoruldum. Benim bacaklarım çok ağrıdı. Bugün çok yürüdük. Bayağı bir adım atmışızdır bugün herhalde ya. Bir de böyle güzel bir yoldayız. Bütün yolu böyle yapmışlar yani. Burası böyle, burası böyle. Ama mesela burası işlek bir cadde olmasına rağmen bu cadde hiç araba geçmiyor. Çok ilginç mesela yani. Bu Türkiye'de olsaydı bu yol o kadar çok araba geçerdi ki hatta trafik olurdu yani dört şeritli olmasına rağmen.
Alakasız bir yerden dolanıyor.
Ama Herhalde alım gücü düşük olduğu için araba az mı bilmiyorum artık ya. Geldik Christmas Market'e. Şurası. Buradan gideceğiz. İbrahim vergisi hediye kazanacakmış. <laughs> İbrahim <laughs> kaç on lira dediler.
Ya ten lira diyor. Ten liraya bir tane dama mı atılır ya? Saçmalama.
Bu arada ten lira diyor.
Gelmişiz.
Five balloon, five dart diyor bu arada.
Hiç önemli değil. Five dart'tan.
Hayır, beşte beş yapman lazım. Ben sniper mıyım? Ok şeyi falan mıyım?
Aman.
Neyse şuraya geldik.
Mete gazoz muyum ama?
<laughs> Mete gazoz muyum?
Hadi anam naş.
İşte sen yanlış söylüyorsun. İşte ona böyle o geçen gün.
Böyle marketler var. Bizim oradakilere benziyor aynı. Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz?
İçmiyor acaba?
Yüzde kırk alkollü yerel bir içecekmiş.
İçecek.
Evet.
Aa, bunu acaba götürebiliyor muyuz?
Alınabilir aslında.
Çok güzellermiş.
Hello. Uh, what is this?
Evet, bunlardan ben de alabilirim ya.
How can drink? Uh,
Sesimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada burada konser alanı var. Ee, böyle konser veriyorlar. Burada çok tatlı bir bina var. Sonra buralarda marketler var. Christmas marketler. Aşırı tatlılar. Çok güzel ışıklandırmışlar. Bu şekilde kanepeler falan var. Bayağı güzel yani. İçeride ne oluyor?
Evet.
Her yerde Christmas havası var ya. Çok tatlı bir ortam yani gerçekten. Burada bir de kar yağsa harbiden güzel durur yani.
Şimdi buradaki standlardan bir tanesinden e, sıcak şarap aldık ve kadın o kadar tatlıydı ki bize şey falan diyor işte e, ne dedi? Cheers falan dedi. Sonra diyor ki where is my drink falan diyor. Böyle içkisini aradı böyle. İçkisini aldı. Bizle beraber cheers yapıyor böyle. Ee, şey aldık, sıcak şarap aldık ve tadı bayağı güzel. Böyle hiç Türkiye'dekiler gibi değil. İçinde böyle çok ım, tatlı bir güzel bir aroma var. Burada böyle tatlılara da bunu koyuyorlar. Böyle hafif böyle tarçınımsı böyle güzel bir tadı var. Bayağı güzel. O zaman cheers.
I love to. Shut up be.
Çok kötü oynuyorsun var. Langırt'ın güzelliğine bakın ya. Böyle langırt mı olur abi? Böyle bir ortamdayız. Selam arkadaşlar. Dün oradan buraya atlamış gibi olacak ama şu an <laughs> ertesi gündeyiz yani şu an. Bir sonraki gündeyiz. Dün cumartesiydi, bugün pazar. Dün en son ne çektiğimi hatırlamıyorum bile. Akşamleyin bir e, bara gittik biz. Orada çekmek çok istemedim yani. Anı yaşamak da istedim birazcık. Çok çekesim gelmedi, vlog çekmedim de zaten. Ondan sonra zaten biraz da sarhoştum falan. Gece geç döndük otele. Şimdi sonra burada fabrika diye bir yere geldik. Burası fabrika diye geçiyor. Şu şekil bir ortam. Çok tatlı, çok güzel müzikler var. Şuradaki tatlılar çok güzel. Ama kahvaltıyı çok ağır yaptığım için e, hiçbir şey yesim yok şu an. Bizimkiler kalkıyor. Herhalde bir yere gidiyoruz. Gidiyor muyuz? Şimdi otele gideceğiz. Buraya kahve içmeye diye gelmiştik. Hani burayı da görelim, sabah görelim falan diye. Şimdi otele gideceğiz. Bavulları alacağız değil mi? Sonra buraya mı geleceğiz? Bavulları alıp buraya gelecekmişiz. Sonra uçak saatine kadar burada takılırız böyle. Çok güzel müzikler çalıyor burada. Beatles falan çalıyor. Bayağı iyi. Öyle. Otelden çıkışımızı yaptık. Sonra saat kaç şu an bilmiyorum. Muhtemelen bire geliyordur.
Biz ikiye üçe kadar yine fabrikada otururuz. Oradan da beşte uçak var zaten. beşte de memlekete gidiyoruz. Memleketten bir haber mi var? Ama buraları özleyeceğim, bu binaları falan. Çok güzel. Mimarisi çok güzel. Birazcık burayla ilgili bir şeyler söyleyeyim ya. Böyle insanlara mendebur bir kere. Suratsız.
Gerçekten.
Böyle hani ne bir selam sabah, ne başka bir şey. Hiçbir şey yok. Böyle gıcıklar. Kabalar. Sonra saygısızlar. Mesela sabahleyin e, az önce fabrikadan dönerken bindiğimiz taksici tandır almış eline, böyle bir tane kocaman bir tandıra almış. Adam tandır yiyor. Arabanın içi ama şey gibi, e, Vakfı Kebir, Trabzon ekmek fırını gibi böyle kokuyor. Ve adam haşır huşur hatır hutur yiyor yani ekmeği. Öyle. Biraz kabalar.
Şöyle ama
Ee, biraz fakirler. <laughs> Bakın fakirler ama e, alım güçleri, ya alım gücü değil demeyeyim de şeyleri, e, fiyatları, bizim artık fiyat algımız o kadar kaybolmuş ki biz mesela bir yemek yiyip böyle işte üç kişi bir yemek yesem bir buçuk iki milyar vermeye böyle çok alışmışız. Biz dün iki kişi, dört kişi yemek yiyoruz. Ee, ne kadar verdik ya? yüz otuz beş lari verdik. Yani yüz otuz beş nerede? iki bin nerede yani? Ee, exchange ettiğinde de Türk lirasından ucuz bu arada. Yani burada yemek ucuz, alkol çok ucuz, sigara ucuz. Evet, sigara da yarı yarıya. Alkol neredeyse üçte biri, dörtte biri fiyatına. Güzel bir ülke. Gelip gezilebilmeniz, gezmenizi tavsiye ederim. Ee, gezilecek çok güzel yerler var. İki günden sonra sıkar diye düşünüyorum ama ben. İki gün ideal gibi. Neyse şimdi fabrikaya gideceğiz. Orada oturacağız. Bir şeyler yapacağız, edeceğiz, yayılacağız.
on dört dakikaya gelir diyor.
Geldik fabrikaya. Yemek yedik. Burada böyle otomat gibi değil de böyle donmuş şu şekilde sandviç yemekler var. Yani bizim oradaki sandviçler gibi. Hmm, şeydeki benzin istasyonundaki sandviçler gibi. Chicken sandviç aldım ben. Bizimkiler de balık aldı. Ama bizimkiler zaten haram biliyorsunuz ki.
İçinden çıkardım. Gayet okey yani. Çok lezzetli bir sandviç. Kötü değil. Öyle. Şu an çok güzel müzik çalıyor. Güneş de çok güzel vurmuş. Buradan da işte <clears throat> birazdan taksi çağıracağız. Havalimanına gideceğiz. Oradan da evimize gideriz. Ee, izlediğiniz için teşekkür edeyim. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Hepsini okurum muhtemelen. Hepsini cevaplamaya çalışırım. Ki cevaplarım da muhtemelen. Çalışmam. Direkt cevaplarım. Merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Rahatlıkla size anlatırım yani. Yardımcı olmaya çalışırım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hepinizi can gönülden öpüyorum.
I give her all my love, that's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her. She gives me everything and tender.